Merhaba arkadaşlar. E, bugün e, Şubat ayının içinde kar yağacak mı yağmayacak mı onu inceleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi e, biliyorsunuz, yani biliyor musunuz ben bilmiyorum ama ben bir video atmıştım. Yani ikidir atıyorum videoyu. Videonun başında da e, Mart sistemi yazıyorum. Mart'ta bir sistem görünüyor. E, bu sistem Türkiye'ye gelirse daha kuvvetli bir yağış bırakabilir. Yani hem daha kuvvetli soğuk yapar hem daha kuvvetli daha fazla yağış bırakır ama Ee, daha Mart'a biliyorsunuz iki hafta civarı var. Ee, tam belli değil neyin ne olacağı. O yüzden biz şu anda Şubat'ın içine bakacağız. Şubat'ın içine ne olacak, ne bitecek ona bakacağız. Arkadaşlar şimdi başlayalım. Ee, kar örtüsü diyor burada zaten, kar örtüsünü seçtik. Bugün günlerden Perşembe günü ikinci ayın on sekizi. <clears throat> Şimdi saat sekiz. Ee, bugünlük gördüğünüz gibi bu şekilde yoğunluğu görüyorsunuz. Şu iç bölgeler daha yoğun. Buraları daha az. Ee, Kara-, Doğu Karadeniz'de zaten kıyılarda çok bir şey görünmüyor. Gördüğünüz gibi. En azından Trabzon'da çok fazla bir şey görünmüyor. Ee, Batı Karadeniz'de böyle. Kastamonu'nun sahilinde ufak, ufak bir şey var. Böyle. İç Anadolu zaten bu şekilde. Çok yoğun kar yok. Arkadaşlar e, çok yoğun kar dediğimiz şu karlar. E, yani bunlar elli ve yüz santim arasında olabiliyor. Hatta bakın yüz yirmi üç santim diyor bu, bu şuraya. yüz otuz santim diyor gördüğünüz gibi. Yani buralar çok yoğun kar alacak olan yerler. Kar alacak olan yerler değil pardon. E, bu beyaz renkler çok yoğun kar, kar anlamına geliyor. E, neyse şimdi. Arkadaşlar geçelim on dokuz Şubat'a. on dokuz Şubat'ta pardon. Ha, on dokuz Şubat'ta karlar biraz daha eriyor gördüğünüz gibi. Yani, e, bugünkünden biraz daha az azalıyor. Karlar biraz daha eriyor dediğim gibi. Ee, başka ne diyecek? Bir şey daha diyecektim unuttum. Neyse. Geçelim yirmi Şubat'a. Arkadaşlar yirmi Şubat'ta da, e, şu Doğu Anadolu'ya gördüğünüz gibi on dokuz Şubat'ta olmayan yerlere veya artık olan yerlere, e, biraz daha fazla üstüne ekleniyor ve daha fazla oluyor. E, ama düne kıyasla İstanbul'dan biraz daha çekiliyor kar. E, Doğu Karadeniz'den biraz daha çekiliyor. Batı Karadeniz'den biraz daha çekiliyor. İç Anadolu'dan biraz daha çekiliyor gördüğünüz gibi. Buralar bir santim gösteriyor zaten. Şimdi geçelim yirmi bir Şubat'a. yirmi bir Şubat'ta da, e, biraz daha eriyor karlar. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Yani biz şu anda biraz daha geçelim. E, her günü yani her gün bakacağız buna. Yani şu an bu şu anda her gün yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, e, yirmi yedisine kadar zaten gösteriyor. Bunu yirmi yedisine kadar bakacağız ama, e, bir gün için çok fazla vakit ayırmayacağım. Hemen yirmi yedisine kadar gitmeye çalışacağım. E, nerede kar yoğunlaşırsa orada duracağım. O-, orayı inceleyeceğiz. Arkadaşlar şimdi yirmi ikisine geçiyoruz. Evet. Oo, <laughs> bu kadar değişimin olacağını tahmin etmedim ben.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi İstanbul'dan kar tamamen çekiliyor. Ayın yirmi ikisinde tamamen kar çekiliyor İstanbul'dan. E, doğu tarafa kayıyor. Gördüğünüz gibi zaten e, Trabzon'dan örnek gösterelim. sıfır santim kar vardı. E, böyle bir santim, e, dört santim, beş santim civarında değişiyor kıyıları. Ama asıl değişim Doğu Anadolu'da oldu. Yani Erzurum'un çevresi. Gördüğünüz gibi Erzurum, Muş, Van, e, Hakkari bu civarlarda oldu asıl değişim. E, yirmi üç Şubat'a geldiğimiz zaman biraz daha kar eriyor artık bu taraflarda, batı kısımlarda. E, doğuda da hatta erimeye başlıyor. yirmi dört Şubat'a geçelim. yirmi dört Şubat, e, evet biraz daha eriyor. E, yirmi beş Şubat'a geçelim. Pardon. E, biraz şu tarafta e, fazlalaşıyor kar. Yani yirmi dördüne bakın, bu da yirmi beş. Biraz daha fazlalaşıyor Doğu Karadeniz'de, Artvin kısımlarında, Rize kısımlarında. yirmi altı Şubat'a geçelim. yirmi altı Şubat'ta da neredeyse aynı. Biraz daha eriyor şu kısımlarda gördüğünüz gibi. Şöyle yirmi altıya geçiyoruz, evet. En son yirmi yedi zaten. yirmi yediye geçelim arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi bu şekilde. Yine biraz eriyor. Türkiye'nin yarısında eriyor, yarısında var. Doğu kısımlarında. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir V X Charts'a geçelim arkadaşlar. V X Charts'ta da ee, bakalım ki Mart sistemi nasılmış. Yani Mart sisteminin yarın daha detaylı incelemesi gelecek ama e, bugün de bir bakalım değişim olmuş mu, güncellemeyle yeni bir şey eklenmiş mi ona bakalım bir. Hemen geliyorum. Arkadaşlar Mart sistemiyle ilgili efsane bir gelişme oldu. Efsane bir güncelleme oldu. Ama dediğim gibi daha iki hafta var. Yani dört beş Mart'tan bahsediyoruz. iki haftadan belki de daha fazla bir süre var. Değişir mi, değişemez mi bilemiyoruz. Yani şu anda bunun ihtimali yüzde yirmi, yüzde otuz. Çok az bir ihtimali var. Yarı yarıya bile değil, yüzde elli bile değil. O yüzden çok fazla umutlanmayalım. Ama ben size sistemi göstereyim bir. Ee, sizin düşüncelerinizi neler yoruma belirtin. Şimdi bakalım şöyle ne zaman giriyormuş Türkiye'ye bu sistem. Ee, ne zaman tam çekiliyor su? Ee, ilk sistem ne zaman çekiliyor ona bakıyor, bakıyorum şimdi. Arkadaşlar ilk sistem galiba ilk sistem ayın yirmi sekizi gibi e, Türkiye'den çoğunlukla gidiyor. Ondan sonra hatta Türkiye'de hala ama e, şu gördüğünüz gibi Karadeniz kısmından şöyle devasa bir soğuk hava dalgası iniyor Türkiye'ye dört Şubat'ta. dört Mart'ta pardon. dört Mart'ta gördüğünüz gibi e, şöyle devasa, az değil devasa Karadeniz, Doğu Karadeniz'den giriyor gördüğünüz gibi. Biraz daha ileri gittiğimiz zaman e, doğu kısımlarda dolaşıyor şu anlık. E, yani yani şu anlık bu kadar arkadaşlar. Bu sistemin gireceği dediğim gibi henüz belli değil. E, çok düşük bir ihtimal yüzde yirmi, yüzde otuz ne olacağını bilemeyiz. Dediğim gibi e, bir de şuradan önümüzdeki birkaç güne bakalım. Şu an on sekiz Şubat'tayız. Bakalım kaç dakika olmuş. Evet biraz uzamış yine.
altı dakika çok uzun değil de hani ben üç dört dakika bile çektiğim videolar var. O yüzden bana biraz şey geliyor, uzun geliyor. Çok da boş konuşmak istemiyorum videoda. Şimdi arkadaşlar ee, geçelim şöyle. on sekiz Şubat diyor. Yani bugün. Bugünlük şöyle, evet, on sekiz. Arkadaşlar yarına geçiyor zaten direkt burada. Yarın on dokuz Şubat'ta ee, gördüğünüz gibi yani batı taraftan çekiliyor soğuk hava dalgası. Doğu tarafa doğru yönleniyor ama ee, çok fazla bir etki bırakacağını zannedemem. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey diyeyim. Ben de Bünyamin Sürmeli izliyorum. Ee, Bünyamin Bey diyor ki hani Türkiye'nin üstünde şu anda bir basınç var. E, bu basınç yüzünden şu anda Türkiye yağış alamıyor. Yani yağışsız bir döneme geldi bu soğuklar. E, yani bu şu anda yağış olsa e, güzel bir kar bırakacak ama yağışımız yok maalesef. O yüzden şu anda kar yani çoğu yerde çoğu yerde göremiyoruz. Bazı illerimizde yine var şu anda kar yağışı ama çoğu yerde, çoğu ilimizde göremiyoruz kar yağışını. Dediğim gibi çünkü e, basınç var Türkiye'nin üstünde ve bu basınç yağmursuzluk olarak bize geri dönüyor. Şimdi e, buradan neye bakacaktım? Evet, snow kar kalınlığı diyelim. Arkadaşlar kar kalınlığı olarak on dokuz Şubat böyle. Gördüğünüz gibi yani böyle bakabilirsiniz. Videoyu dur-, durduruyorum. Yani durdurmuyorum. Böyle biraz durun, bakın e, hangi yaşadığınız şehre. Evet arkadaşlar, e, geçiyoruz şimdi yirmi Şubat'a. Şöyle. yirmi Şubat'ta da neredeyse aynı denilebilecek gibi. Hatta yirmi Şubat'ta biraz daha fazlalaşıyor. Ondan sonra e, aynı gidiyor biraz. Bakalım ne zaman erimeye başlıyormuş. Yani zaten Mart'ta yine devasa bir sistem geliyor. Yani arkadaşlar geliyor, ben ağız alışkanlığıyla bunu söylüyorum. Geliyor demek yanlış olur yani. Şöyle bir şey var. Nereye girdik lan biz? Ha evet, canlı şeye girdik. Pardon, bunu ilk defa görüyorum ben. Arkadaşlar geliyor demek geliyor demek yanlış olur. Çünkü yani şu anlık geliyor gösteriyor. Yani biz bir hafta sonrasında, iki hafta sonrasında ne olacağını bilemeyiz. Bir güncelleme gelir bakarsınız direkt Asya tarafına doğru kayar. Avrupa'ya kayar Karadeniz'in üzerinden. Bilemeyiz Türkiye'ye girecek mi girmeyecek mi. O yüzden dediğim gibi umutlanmayalım. Ee, bir şey daha diyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben demiştim, hatırlarsanız bu arkadaşlarım videoyu izliyorsa anlayacaktır. Ben demiştim ya, Diyarbakır'ı soran var, Ankara'yı soran vardı bana. E, ben bunlar için demiştim ki böyle böyle. Diyarbakır için demiştim yağacak ama çok fazla yağma, yağmayabilir. üç, üç veya on santim arasında yağabilir. E, on yedi santim kar yağmış Diyarbakır'a. Yani bu güzel bir şey. E, tahminimin tutması çok güzel bir şey. E, Diyarbakırlı arkadaşlarım da bol bol hasret gidersinler karla beraber.
Onun haricinde Ankara'da yağacak demiştim. Ankara'da da tutturmuşum. E, İzmir'de demiştim yağacak. İzmir'de de tuttu. Ondan sonra Bursa'da diğer YouTuber'lar seksen doksan santim derken e, ben yirmi on beş otuz santim arası demiştim. Geçen bir arkadaşım yazdı bana Bursa'da tam otuz santim tuttu diye abi. E, yani hoşuma gidiyor böyle yorumlar. Neyse arkadaşlar, e, videoyu çok uzattık. on dakika oldu video. Oo. Arkadaşlar hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.